Efendim Arda Karapınar, Pozitif Yaşam Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne oldu buraya?
Hoş bulduk. Küçük bir spor kazası.
Ya vallahi söylüyorlar da söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. Spor sağlığa <laughs> zararlıdır diyorlar.
<laughs> Aynı espriyi pek çok insan yaptı.
Ha, evet, işine gelmeyen böyle söylüyor ama
Yani tabii bir bahaneye de dönüşebilir. Yani ben spor yaralanmalarından hoşlanmadığım için spor yapmıyorum diye. Çünkü benim iki dizimden de ameliyatım var yine spordan kaynaklı.
evet. İşte buyurun, buyurun.
Evet, spor çok zararlı. Ben de buna kani oldum en sonunda.
Yok canım, yok. Şimdi kızacaklar bize. Yani hani herhalde düzgün, doğru düzgün bir plan çerçevesinde yapmak lazım. <laughs>
Yani düzenli spor yine kendi içinde zaman zaman kazaları doğuran bir şey olduğu için ne yaparsanız yapın. Sporun içinde bu tip şeyler olabiliyor.
Ay vallahi bilmiyorum. Lütfen benim üzerime salmayın. O spor hocalarımız falan çok değerli hocalarımız var. Çok güzel yapıyorlar, gösteriyorlar.
Estağfurullah, yok.
<laughs> Neyse, size geçmiş olsun. Efendim HIV açılımını bize yapar mısınız?
Teşekkürler sana da.
HIV.
Türkçesinden konuşalım. Yani İngilizce kavramlarla karıştırmayalım aslında.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
İnsan bağışıklık yetmezlik virüsü olarak Türkçe'ye çevrilmiş bir virüs, yetmezlik virüsü.
İnsan bağışıklık yetmezlik virüsü.
Çünkü virüs teknik olarak doğrudan bağışıklık sisteminin kendisine saldıran, yani kana saldıran bir virüs.
Evet.
Eğer gerekli önlemleri almazsanız veyahut da durumun farkına varmazsanız, yani tanı almazsanız sizi AIDS dediğimiz insan bağışıklık yetmezlik sendromuna ulaştıran bir virüs.
Hı hı.
Ondan sonra da hastalıklar bütününe yol açabiliyor.
Bundan kaç sene önce biz artık farkına varmaya başladık bu virüsün?
Dünyada virüsün tanımlandığı yıl 1981.
Evet.
Çünkü 1980'lerin başında özellikle Amerika'da çok yoğun bir biçimde sebebi anlaşılamayan ölümler görülmeye başlanmış. San Francisco'da yayılmaya başlayan bir virüs bu.
Hı hı.
O zaman biraz daha yani eşcinsel kitle üzerinde görüldüğü için ölümler özellikle eşcinsel kanser olarak tanımlanıyor. Böyle bir isim koyuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat yani o noktada tıbbın yaptığı bir yanlış bu. Sonra tabii herhangi bir virüsün din, cinsiyet, milliyet veya yaş veya fark etmeyeceği, ayırt etmeyeceği anlaşılınca bunun bağışıklık sistemine hedef alan bir virüs olduğu anlaşıldığı için buna bu ismi koyuyorlar ve 1985 yılından itibaren de
Hiç fark etmeden. Hı hı.
bu tedavide kullanılan bir takım ilaçlar var. 1996 yılından bu yana da kronik bir rahatsızlık olarak artık değerlendirebiliyoruz bunu. Dünya Sağlık Örgütü'nün Kronik Hastalıklar Listesi diye bir listesi var.
Hı hı.
1996 yılından beri o listede olan bir virüsten taşıyıcılık durumundan bahsediyoruz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında şöyle söylenebilir. Hani genel bilgileri konuşmaya geçmeden önce
Buyurun.
hastalık olan şey aslında ya da şöyle söyleyeyim, 1996'dan bu yana yalnızca taşıyıcı olarak değerlendirebildiğimiz, taşıyıcılık olarak değerlendirebildiğimiz bir durum. Eğer tedaviye erişim varsa, düzenli ilaç kullanıyorsanız AIDS diye bir şey yok. Dolayısıyla HIV'den ölüm de yok aslında 1996'dan bu yana.
Hı hı. Hı hı. Beri, evet.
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 Peki belirtileri, tespiti nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi belirti konusu çok tartışılan bir şey. Ne zaman bir yerlerde bununla ilgili konuşmaya gitsek tabii herkesi doğrudan ilgilendiren bir şey olduğu için, yani sağlığın genel bir parçası ile ilgili bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Belirtileri çok da fazla ayırt edilebilecek bir şey değil. Çünkü herhangi bir organı değil, bağışıklık sisteminin kendisini, yani kandaki bağışıklık sistemi hücrelerini hedef alan bir şeyden bahsettiğimiz için
Hı hı. Hı hı.
herhangi bir organa yerleşmiş bir virüsün verdiği o organ üzerinden bir semptomdan bahsedemiyoruz. Ama genelde akut dönemdeki belirtileri gribe benzer.
Hı hı. Evet.
Yani böyle şikayetler gelir. Bazen çok uzun seyreden bir grip gibi algılanabilir. Ama bir insanın sadece öksürmesi, sadece halsizleşmesi, kendini uzun süredir halsiz hissetmesi, kendini HIV pozitif olarak tanımlamasına yetmez.
Hı hı. Mesela uzun süreden kastımız nedir?
Yani ortalama bir grip ne kadar sürer? Mesela sizin kendi hayatınızda grip olduğunuzda.
Bu aralar mesela bir ayı buluyor mesela. Çünkü artık o kadar enteresan virüsler olmaya gelmeye başladı ki işte 1,5 hafta diyelim, bir, bir buçuk hafta diyelim ama o bir ayı da buluyor.
Evet, o tabii yani şeyin...
Ne oluyor? Bu 2 ay, 3 ayı falan buluyor mu tanımlayabilmemiz için?
Şimdi tabii yani bir ay grip aslında şey bir, yani uzunca bir süre, çok da rastlanmaz ama tabii bahsettiğiniz gibi her yıl grip kendini geliştiren bir virüs haline geldiği için
Öyle öyle. İnanılmaz virüsler var. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, evet.
yıl içindeki yaygın virüsün, yani yaygın grip virüsünün sağladığı şey neyse onun belki 2 katı 3 katı gibi uzunca süre seyreden bir gripten bahsedebiliyoruz ama şu çok önemli.
Evet. Anladım.
İnsanlar böyle noktalardan ayırt etmek istiyorlar bunu.
Hı.
Herhangi bir belirti sizin tek başına pozitif olduğunuzu anlamanız yetmez. Bunun çok basit bir yöntemi var. Bir kan testi uygulanır. Sizden alınan kanlarda antikor ve antijen bakılır.
Hı hı.
Orada pozitif olup olmadığınıza karar verilir. Hatta orada pozitif çıkarsanız, bu da önemli bir şey. İlk sizden kan alındığında pozitif çıkabilirsiniz. Ama bu sizin iyi pozitif olduğunuz anlamına gelmez. Vücudunuzda olan bir enfeksiyondan kaynaklı bir antikor denilen bir madde oluşur.
Hı hı.
Ve o testte o arandığı için belki de o esnada gerçekten grip olduğunuz için veya başka bir enfeksiyon taşıdığınız için yine pozitif çıkabilirsiniz.
Hı.
Bunu doğrulamak için sizden bir kere daha kan alırlar.
Hı. Bu sefer HIV odaklı alınır değil mi?
Orada da pozitif çıkmanız gerekir. İkinci adımda da değil, üçüncü adımda bir kanda doğrudan HIV'in arandığı Western blot denilen bir test vardır.
Hı.
Onu en sona bırakırlar. Çünkü birinci testte negatif de olabilirsiniz aslında. Yani herhangi bir antikorun olmadığı anlamına gelir bu.
Hı hı.
Fakat o üçüncü testte kanda doğrudan HIV arandığı için pozitifseniz orada tıbbi olarak HIV pozitif olduğunuza kanaat getirilir artık.
Hı hı. Hı hı. Peki tedavisi nasıl? Nasıl bir süreçten geçiyor tedavide hasta?
Şimdi elbette ki tanı çok önemli. Tanıyı almak gerekir her şeyden önce. Sizin tanı aldığınız anda, yani size HIV pozitif olduğunuzun söylendiği anda bağışıklık sistemi hücrelerinizin ne kadar azaldığı ve vücudunuzda HIV denilen virüsün ne kadar yükselmiş olduğu ile ilgili bir şey. Yani siz HIV pozitif olduğunuzu öğrendiğiniz anda aslında tedaviye başlamıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da böyle bir şey var. Bağışıklık sisteminin belli bir değere düşmesi ve virüsün belli bir değere yükselmesi bekleniyor.
Hmm.
Çünkü bugünkü tedavi olanaklarıyla o ilaçları kullanmaya başladığınız günden itibaren ila nihayet kullanacaksınız bu ilaçları. Dolayısıyla hastaya ilaç kullanmakla ilgili bir zaman kazandırmak gibi bir opsiyon söz konusu olabiliyor.
Hmm. Hmm.
Yani
Neden o noktayı, onu anlayamadım. Neden o noktayı bekliyoruz?
şimdi şu yüzden
Bağışıklık sisteminin iyice düşmesini bekliyoruz.
aslında tam olarak çökmesinden bahsetmiyoruz. Şimdi çok teknik bir şey olur ama yani CD4 denilen hücreler, bağışıklık sistemi hücreleri var. Bu ortalama 500 ila 1500'dür.
Hı hı hı.
Siz eğer HIV pozitif olduğunuzu öğrendiğinizde vücudunuzda CD4 sayımınız 1000 gibi bir değerdeyse orada ilaç kullanmaya başlamak çok anlamlı değil. Çünkü HIV'den kaynaklı bir zarar görmeyeceğiniz bir evredir o. Yani belki 2 yıl, evet yani belki 2 yıl, 3 yıl kullanmamanız gereken bir süre ilaç kullanacaksınız.
Hmm. Taşıyıcı gibi yaşayabiliriz yani.
Çünkü ilaç kullanmak en nihayetinde toksite ile ilgili bir şey. Yani bunlar geliştirilmiş, yan etkileri çok azaltılmış ilaçlar ama
Yani o değerdeyken virüs henüz zarar verici bir halde değil, öyle mi?
evet, aynen öyle, aynen öyle. Tabii buna doktorun karar vermesi lazım.
Hmm. Hmm.
Bazı hastalar için belki de virüsün ilk tanımlandığı anda ilaca başlamak daha uygun olabilir. Çünkü adaptasyon süreci çok geç gelişebiliyor bazı hastalarda.
Hmm.
Yani önerilen bir süre var ama herkes için aynı şeyden bahsetmiyoruz.
Anladım, anladım. Kişiye göre aslında tedavi protokolü değişebiliyor.
Evet, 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 aynen öyle.
Peki en çok merak edilen konu ve çok da yanlışın efendim ortalarda dolandığı bir mesele bu. Nasıl bulaşır?
Temel 3 bulaş yolu var bunun aslında. Yani aslında bire de indirmek mümkün. Yani sıvı transferiyle bulaşıyor teknik olarak. Ama spesifize edebiliriz. Bir de soruyu bulaşır olarak değil de bulaşabilir olarak sormakta fayda var.
Nasıl bulaşabilir?
Çünkü şimdi böyle sorduğumuz zaman çünkü bu yollar mutlaka bulaştırır gibi algılanıyor.
Hmm.
O yüzden çok tehlikeli.
Çok güzel, çok güzel. Bulaşmaya da bilir yani, anladım.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Yani aslında HIV bulaşması çok zor bir virüs bir yanıyla.
Hmm, hmm.
Hangi yöntemle transfer ettiğinizle de bağlı bir şey. Korumasız cinsel ilişkiyle bulaşabiliyor. Bu dünya istatistiklerine göre, yani dünyada bugün, evet, yani dünyada bugün resmi olarak 35 ila 40 milyon arasında kişinin HIV'le yaşadığını, yani şu anda yaşamakta olduğunu biliyoruz.
En çok bu birinci sırada. Hı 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 hı.
Dünya Sağlık Örgütü ve UNAIDS sayılarına göre. Bu sayı içindeki en yüksek tanı alma istatistiği korumasız cinsel ilişki yoluyla insanların kendi bildirimleri bu.
Hı hı.
Bir ikincisi ki daha tehlikeli olan bir şey, virüsü doğrudan kandan kana alırsanız o vücutta tahribatı daha hızlı yapan bir şey ve daha hızlı yükselten, yani kopya sayısını daha hızlı arttıran bir şey.
Hı. Hı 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 hı. Direkt hedefe gönderiyoruz çünkü.
Evet, çünkü doğrudan kana gitmiş oluyor. Bir üçüncü yol da bu tartışmalı bir konu. Geçen yılda konuşmuştuk, yani tartışmalıdan ziyade insanların tartışmak istedikleri, çünkü ilginç bir konu.
Hı.
Eğer yeterli önlemleri, gerekli önlemleri almazsanız doğum esnasında veya doğum sonrasında anneden çocuğa bulaşabilmesi bir ihtimal. Ama şöyle vakalar var, şaşırtıcı bir şey bu. Anne durumunu doğuma çok yakın bir zamanda öğrenmiş olsa bile ve belli bir miktar virüs taşıyor olsa bile çocuğuna bulaştırmayabiliyor.
Hı hı.
Yani çok enteresan bir şey bu.
Hı. Burada bile, bu durumda bile, o kanın revanın içindeyken bile bulaşmayabiliyor.
Evet, evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
O zaman pek çok farklı kriter var burada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hı.
Zor bir, yani bulaşması çok zor bir virüs aslında.
Hı.
Peki kendimizi nasıl koruruzla ilgili bir soru gelirse hemen bunun arkasından.
Bir saniye. Kendimizi nasıl koruruz?
Tamam, peki.
<laughs> Geldi. Aa, gelmiş.
Ben tabii kendi sorusunu kendisi sorarak cevaplayan bir.
Şarkı da alacağız şimdi sizden bir tane.
Evet, hazırlandım ben zaten.
<laughs> Harika. Buyurun. Evet. Nasıl koruruz kendimizi?
Şimdi madem bir sıvı transferinden bahsediyoruz, sıvılar arasında bir bariyer koymak aslında işi kökten çözen bir şey. Yani korunması cinsel ilişki durumunu korunmalı cinsel ilişkiye getirseniz aslında sadece HIV'i değil başka cinsel yolla bulaşan enfeksiyonları da almamış oluyorsunuz.
Hı hı. Doğru. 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 Beraberinde.
Kan meselesinde şöyle bir şey var. Dünyada kanla bulaş istatistiklerinde en yaygın olan şey aslında Türkiye'yi çok ilgilendiriyor gibi görünmeyen bir konu. Yani istatistiklere bakıldığında. Ortak şırınga kullanımıyla, yani uyuşturucu kullanımıyla ilgili bir şey bu.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Avrupa'nın bazı ülkelerinde bu yaygın bir bulaş yolu olduğu için orada ücretsiz şırınga merkezleri vardır. Yani insanlar uyuşturucu kullanıyor olabilirler, bu onların tercihleri olabilir ama madem bunu yapıyorlar, sağlıklarını başka bir etkenden ötürü de bozacak bir aksiyon almasınlar diye şırınga değişim programları var.
Hı hı. Anladım. Avrupa'da bu şekilde bakılıyor.
Yani bazı ülkelerde var böyle şeyler.
Evet.
Bir üçüncüsü de tabii her halükarda insanlar bu üçüncü yoldan bahsederken belki gebelik sürecinde insanlar mutlaka ne kadar güvenli cinsel aktivitelerde bulunuyor olurlarsa olsunlar bir HIV testi talep edebilirler. Çünkü çok uzun süre vücutta belirti vermeden de varlığını sürdürebilen bir virüsten bahsediyoruz aslında. Yani 2 yıl ila 17 yıla kadar uzayabilen bir süreden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani belki de bundan 14-15 sene önce enfekte olunmuş olabilir. Gayet sağlıklı sürdürüyorsunuzdur hayatınızı.
Taşıyordur. Farkında bile değildir.
Hiç o esnada test yaptırmamış olabilirsiniz vesaire.
Genel bağışıklık sistemi herhangi bir sebeple, işte ne bileyim mutsuzlukla, gerilimle veya işte başka bir hastalıkla çöktüğünde ya da güç düştüğünde de ortaya çıkıp kendini gösterebilir değil mi bu?
Soruyu anlamadım tam işin doğrusu.
Genel bağışıklık sistemimizle alakalı. Yani hani eğer başka bir sebeple de çökerse bağışıklık sistemimiz, gücümüz, bu virüs kendini mutlaka gösterecektir.
Hı hı, hı.
Grip bile bu şekilde gösteriyor zaten kendini.
Tabii yani bağışıklık sisteminin çökmesi virüsün yükselmesi için bir zaten sebep olarak algılanabilir.
Evet.
Ama zaten virüs kendisi bunu yapıyor.
Hı hı.
Yani bu çok ekstrem bir süreden bahsediyorum ben.
Evet.
Genelde artık çok hızlı bir biçimde virüs kendini gösterebiliyor.
Hı hı.
Onu da şöyle anlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani belirti konusunu o yüzden biraz muallakta bıraktım. Çünkü sizin gündelik hayatınızda çok hissetmediğiniz bir takım şeyler hissetmeye başlarsınız birdenbire. Yani bir tuhaflık olduğunu anlarsınız ama onun adını koyamazsınız.
Hı.
O noktada da geçmiş eylemlerinize veya yaşantı biçiminize bakarak hani bu HIV olabilir diye bir düşünceye sahip olmak gerekir.
Anladım. Ya bu gribe benzemiyor çünkü daha öncekilerde böyle böyle bir şey yaşamamıştım.
Hı hı. Hı hı.
Şunlar şunlar yoktu gibi ya da şuna benzemiyor, bunlar bunlar vardı gibi.
Evet, yani kendi hastalık geçmişimizi hatırlayarak oradan sonuca çıkarmak mümkün olabilir.
Güzel, güzel. Peki süremiz var mı son bir soruluk, yoksa teşekkür edeyim mi? Harika. Pozitif Yaşam Derneği ne yapıyor efendim? Etkinliklerimiz nelerdir? Farkındalık yaratmak adına, toplum algısını değiştirmek adına ne tür çalışmalar yapıyor?
Peki, çok teşekkür ederiz.
Buraya gelip konuğumuz olmak dışında.
Sağ olun. Tekrar teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Geçen yılda gelmiştik.
Evet.
Bu tip çalışmalar bizim için çok önemli. Ama biz teknik olarak sistem içinde HIV pozitif insanlar beslenme uzmanı ihtiyaçlarını veya psikolog ihtiyaçlarını sağlayamadıkları için biz o hizmetleri sağlamaya çalışıyoruz 2005 yılından bu yana.
Hmm.
Bir destek merkezimiz var.
Yani aslında birinci elden HIV pozitiflere destek veren bir dernek olduğumuzu söyleyebiliriz.
Güzel, evet.
Tabii bunun dışında kalan zamanlarda farkındalık çalışmaları da yapmaya çalışıyoruz. O yüzden mesela bu yıl hemen bu tanıya bağlayarak bitireyim öyleyse. Çok net bir talebimiz oldu bu sene. Çünkü HIV testi yaptırmak isteyen insanlar HIV testi nerede yaptıracaklarını veya gönüllü biçimde, anonim bir biçimde nerede yaptıracaklarını bilemiyorlar.
Hı hı.
Bu yıl Avrupa çapında uygulanan bir kampanya var. HIV Testing Week adında ve o kampanyanın, yani Avrupa'nın deneyimlerinden de yola çıkarak HIV testlerinin ücretsiz ve anonim olması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü insanlarda yaşadığımız toplumdan da kaynaklı bir biçimde maalesef ben bu testi yaptırdığımda acaba HIV pozitif çıkarsam benim rızam olmadan alakalı alakasız başka yerlerde paylaşılır mı gibi bir endişe var.
Ön yargılar. Hı hı.
O yüzden tam olarak bu, yani ben gidip herhangi bir kod adı kullanarak veya başka bir isim vererek bu testi yaptırabilmeliyim.
Anonimden kastınız bu değil mi? Bilinmemeli, paylaşılmamalı.
Çünkü öncelik benim kimliğim değil, öncelik benim durumum.
Ki fişlenmeyeyim, değil mi? Sonrasında sıkıntı yaşamayayım. Gerçi öyle bir durumda yok ama maalesef bizim toplumumuzdaki algıyla alakalı bir şey bu.
Evet. Yani böyle fişlenmeden bahsedemeyiz ama bunun da önüne geçmek gerekir.
Evet.
O yüzden gönüllü danışmanlık test merkezleri çok önemli.
Gerekir.
Bununla ilgili imza kampanyası başlattık biz internet üzerinden.
Hı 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 hı.
Eğer ilgilenenler bizim web sitemize veya Facebook sayfamıza bakarlarsa bu talebin gerekçesini de öğrenebilirler. Çünkü bugüne kadar belki de hayatlarında hiç HIV testi yaptırmamış insanlar bu olanak sağladığında ya evet ben de bir gidip kontrol ettireyim diyebilecekler.
Hı hı.
Çünkü bütün hastalıklarda olduğu gibi artık çok motto, yani klasikleşen bir şey ama erken tanı hayat kurtarıyor gerçekten.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Harika. Evet efendim, yine kısa bir ara vereceğiz. Gezmesek de görelim köşemize göz atacağız. Sonra geri geleceğiz hemen. Çünkü üçüncü konuğumuz da var. Ayrılmayın. Teşekkür ediyoruz.